Oyun Forvet'i kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mount & Blade Warband'da Anno Domini modu nasıl indirilir ve kurulur videosuyla sizinle karşınızdayım. Videodan önce sizlerden isteyeceğim bir şey var. Birkaç saniyenizi ayırıp kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bunları yaptıysanız videomuza geçelim. İlk önce Google'a giriyorsunuz ve buraya Anno Domini yazıyorsunuz. Anno Domini. Anno Domini indir yazıyorsunuz. Warband mod. Anno Domini indir Warband mod yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra biraz bekliyorsunuz. Evet. Açılıyor. Evet. İlk olana tıklıyorsunuz. Göstereyim. Şunu tıklayalım. Tıklıyorsunuz. Tıkladık. Tıklıyorsunuz. Evet, açılıyor. Şuradan da çıkalım. Evet. Siz arkadaşlar ModDB'ye yönlendiriliyor. ModDB'de arkadaşlar istediğiniz oyunun modunu indirebilirsiniz. İstediğiniz oyunların modunu indirebilirsiniz. Buna Warband da dahil. Evet, açılıyor. Arkadaşlar ben videodan önce bu modu indirmiştim. Biraz bende uzun sürüyor da o yüzden sizin internet hızınıza göre değişebilir. Bura açılsın arkadaşlar, bura. Evet, açıldı. Şuradan. Evet, şuradan Files'e tıklıyorsunuz, Files'e. Files'e giriyorsunuz arkadaşlar. Files açılıyor. Files'e girdikten sonra Açılsın. Evet, açılıyor. Söylediğim gibi arkadaşlar, benim internetim biraz zayıf, o yüzden biraz geç açılıyor. Evet. Şuradan arkadaşlar Anno Domini'nin modlarını görüyorsunuz. Burada arkadaşlar sakın patchları indirmeyin. Patchlar açılmıyor. Hafızası az ve açılmıyor. Şuradan istediğiniz full versiyonu istediğinizi indirebilirsiniz. Buradan ben A 1.13 indirmiştim. Ona giriyorum. Siz istediğinizi indirip istediğiniz patchlar yamalar olmadan istediğinizi indirebilirsiniz. Evet, şuradan geliyor. Açılıyor. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi 1,2 GB, 1.2 GB'lık alana sahip. Buradan sonra Download Now'a basıyorsunuz. Download Now'dan sonra da arkadaşlar şu Download'a basıyorsunuz. Download 1257'ye. Şuna bastıktan sonra program iniyor. Bastıktan sonra program iniyor. Söylediğim gibi ben indirmiştim. İndirdikten sonra böyle klasöre geliyor. Böyle indirenlere girelim. Evet, böyle klasöre geliyor arkadaşlar. İndirenlerde klasörde gösteri basıyorsunuz. Klasörde gösteri basın. Bastıktan sonra arkadaşlar bunu indirenlere, dosyalarda indirenlere götürüyor ve oradan programı açıyoruz. Oraya gitsin. Şuradan göstereyim. Arkadaşlar açılsın, ben hemen videoyu yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar, şuradan indirenlerden buraya gönderiyor. 1256 AD. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Açılıyor. Açıldıktan sonra böyle setup geliyor arkadaşlar. Setup'a next'e basıyoruz. Şuradan yine next'e basıyoruz.
Burada arkadaşlar kurulacağı yer gösterilecek. Kurulacağı yeri de arkadaşlar şuradan şöyle göstereceğiz. Gireceğiz. Evet. Şuradan OS'ye tıklıyoruz. OS'den arkadaşlar program dosyaları. Buradan da Mount and Blade Warband'da buradan da Modules'e tıklıyoruz. Şuradan arkadaşlar yukarıya tıklayıp buranı kopyalıyoruz. Konumunu kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra çıkalım. Evet, şuraya zaten şurada gösteriyor. Evet. Buraya zaten gösteriyormuş. Next'e basıyoruz. Install'a basıyoruz. Yükleniyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yükleniyor. Yüklendikten sonra arkadaşlar ben videoyu yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o setup indi. Finish'e tıklıyoruz. Bitti. Bundan sonra arkadaşlar Warband'a giriyoruz. Warband'a tıklıyoruz.